Mert Asaf'ın sürpriz oyuncak kutusunda bugün ne var? Hayvanat bahçesi. Oley! Alkışla Mert Asaf anneciğim. Oley yap. Mert Asaf.
Oley.
Oley! Gidiyoruz biz. Yuppi! Hepsini. Hangi hayvanlar var Mert Asaf?
Aşamay.
Aslan var.
Bye bye.
Zürafa var. Baş...
Araba dışına geldik.
Hayvanat bahçesine geldik biz bugün.
Hamur yardım.
Evet Mert Asaf, hayvanlar var burada, gel. Bakalım mı? Koş.
Aha, beni yedirtme sakın onları.
Güzel mi Mert Asaf? Bu ne yapıyor? Burada bir timsah var. Aa, ne yapıyor timsah?
Ya o daha güzelmiş abi.
Aa, Mert Asaf ne yapıyormuş timsah? Şimdi canlısını göreceğiz değil mi? Canlısını mı göreceğiz anneciğim?
Anne de güzelmiş.
Güzel miymiş bu? Bam bam yapıyor, bam bam. <laughs> Siz geyikle bam bam mı oynuyorsunuz Mert Asaf?
Asaf Ceylan anneciğim çok tatlı değil mi? Sevelim mi Ceylan'ı?
Bak ay ne kadar tatlı.
Aa, Mert Asaf sen de sev. Burada. Ceylan'ı sevdin mi sen? Aa, çok tatlı değil mi anneciğim Ceylan?
Yanında düşemiş.
Ay.
Aa, bu ne?
Ayakları, ayakları.
Ayağını elleme. Bak bak gel bak sevelim beraber gel.
Ayakları Mert Asaf.
Bak ay çok güzel bak. Ay hiç hali kalmamış bunun.
Çok tatlı değil mi anneciğim? Ceylan. Ay. Ay ne kadar tatlı. Aa, ayağını <laughs> ayağını mı elledi?
Bir tane daha geliyor.
Ayağını elledi. Değil mi Mert Asaf, seni ağzını ayağını elleme anneciğim. Tamam mı?
Bak şu ışığa bak.
Ay, bir şey var.
Gözleri de varmış, evet. <laughs> Gözleri de varmış. Evet. El salla, görüşürüz. Ay, görüşürüz de anneciğim. <laughs> Mert Asaf çok mu sevdin sen? Çok sevmiş Mert Asaf. Ayağına basma sakın, tamam mı anneciğim? Çok tatlı. Elleme anneciğim, kuyruğunu da elleme. Rahatsız olmasın. Tamam mı? Nasıl yapıyor maymunlar anneciğim? Ah, el, el. Elini uzatıyor.
Elini uzatma. Isırır seni sonra. Baksana küçük maymun.
Aha, ısırır Mert Asaf. Elini uzatma, tamam mı anneciğim? Ay, dönüyor mu Mert Asaf maymunlar? Aa, maymunlar dönüyormuş. Ay, yakından çekelim. Ay. Ay, çok tatlıymış bu maymun değil mi? Küçük yavru bir maymun. Yavru maymun anneciğim bu. Aa, maymunlara oyuncağını mı gösteriyorsun?
Şu ceylana bak gel.
Maymunlara oyuncağını mı gösteriyorsun sen?
Bak.
Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Aa, Mert Asaf'la biz bugün hayvanat bahçesine geldik.
Gel bak atlara bak gel gel. Bak at var.
Gördün mü deveyi?
Oradan deve mi?
Evet, deveyi gördün mü? Bak deveyi.
Aa, bu ne mi bak?
Aa, gel bunlara bakalım. Gel koş koş. Lamalar var burada da.
Bu, bu köpek mi bu?
Hayır, lama lama. Lama anneciğim, gördün mü lamayı?
Bu keçi mi bu?
Lama anneciğim, lama.
Keçi değil.
Keçinin büyüğü.
Keçinin büyüğü. Lama lama.
Lama.
Lama de.
Lama anneciğim, neymiş bu?
Bu anne.
Evet, bu anne geyik.
Evet, anne geyik.
Bu anne değil. Bu, bu, bu.
Evet anneciğim, çok tatlılar değil mi?
Evet anneciğim, çok tatlılar değil mi?
Ya.
Boynuzlarına baksana, kadife gibi.
Aa, bunlar nerede acaba?
Koyunlara da gideceğiz şimdi.
Koyunlara da gideceğiz şimdi.
Koyunları da göreceğiz.
Koyunları da göreceğiz.
Aa, geyiklere el salla, görüşürüz de anneciğim.
Aa, geyiklere el salla, görüşürüz anneciğim.
Bunlar ikisi birlikteydi değil mi yavru bunlar? O yüzden dedim.
Ayı kardeş, ne yapıyorsun böyle? Ayı kardeş, ne yapıyorsun böyle? Burada da kocaman bir kaplan var.
Bak burada burada anneciğim, burada.
Bak Mert Asaf ne yapıyor ayı, bak gördün mü ayıyı?
Isırmasın elini. Isırır mı elini? Ne yaptı? Nasıl yaptı?
Öyle mi yapıyor?
Nasıl yaptı bakalım?
Papağan. Bak seni çok sevdi. Aa, Mert Asaf çok sevdi seni. <laughs> Oley. Ne kadar güzeller ya. Bunlar ne anneciğim? Beyaz küçük tavşanlar.
Parmağını ısırırsa ne yapacaksın?
Ay, parmağını ısırdın mı Mert Asaf?
Şuna baksana, ayaklarının üstüne kalkmış Ebru. Şu şu şu.
Ay.
Mert Asaf maymun ne yapıyor? Çok tatlı değil mi?
Ama koşuyor.
Evet, nasıl koşuyor? Dur. Öyle mi koşuyor?
Böyle koşuyor bu.
Evet. Aa bak orada ne var? Şurada ne var Mert Asaf? Şurada. Şurada da bir şey var bak. Gel bakalım. Bak, geliyor.
Bu neymiş acaba?
Bu maymunlar var burada.
Oo, sen ne kadar büyüksün öyle. Korktuk biz senden. Değil mi anneciğim? Bir, iki, üç tane ayı var. Bir, burada kocaman. İki, burada. Üç, burada. Ne yapıyorsun ayı kardeş? Ayı kardeş, ne yapıyorsun burada? Ne var anneciğim? Leylekler var. Leylekleri gördün mü? Beyaz leylekler var. Gagaları var. Evet. Burada bir oklu kirpi var. Bakalım Mert Asaf oklu kirpiye uyuyorlarmış. Mert Asaf, nerede kirpiler? Yok kirpiler. El salla, görüşürüz de kirpiye. Bay bay yap. Görüşürüz kirpi kardeş. Görüşürüz.
Evet, burada da Mert Asaf tavus kuşları varmış. Anneciğim gördün mü tavus kuşlarını? Beyaz da var. Burada bir tane beyaz var. Burada çok güzel parlament mavisi yeşil bir tavus kuşu var. Ne kadar güzeller. Mert Asaf, Allah sizi ne kadar güzel yaratmış değil mi anneciğim? Bak bak kanatlarını açacak şimdi.
Güzel renkleri. O böyle kanatlarını açtığı zaman çok güzel oluyor Sena.
Kanatlarını açsalar da görsek keşke.
Elleme. Elinle ayarla onu. Yelpaze gibi oluyor. Aç kanatlarını.
Mert Asaf gördün mü tavus kuşlarını? He? Gel bak buradalar. Gel bak. Ah.
Bak hindi hindi.
Geliyor bak, tavus kuşu geliyor anneciğim. Geliyor bak, yanına geldi. Çok tatlı değil mi? Ne renk anneciğim bu? Mavi var. Ha, bak kanatları. Kanatlarını açınca o kadar güzel oluyor ki. Anneciğim belki açarlar bize kanatlarını. Burada da beyaz bir tavus kuşu var. Burada mavi tavus kuşları var. Şimdi bak kabardı. Kabaramazsın gel Fatma. Annem güzel ben çirkin. Hani hindiler oldu? Aa, beyaz hindi var. Hindiler nasıl ses çıkartıyor Mert Asaf? Hindiler nasıl ses çıkartıyor Mert Asaf?
Bak Mert Asaf, buradaki de bak yatmış uzanmış, bunu gördün mü? Buradaki bak. Aa, bak anneciğim. Buna yem verebilirsin. Belki yer. Aa, kaçtı mı senden?
Bu mu?
Evet. Ay. Gitti anneciğim, kaçtı.
Onlar taş, taşları yemezler. Bak burada başka kuş.
Aa, çok tatlılar değil mi Tostik? Yavrusu var. Bir de annesi var. Burada da kuğular varmış. Çok tatlılar hem de. Beyaz kuğu kocaman. Su içiyorlar. Burada ördekler var. Güzel mi anneciğim burası?
Çay içer misiniz abi?
Gel.
Çay ikram edeyim birer tane.
Sevdin mi?
Sıcakta içtik iki tane yeter.
Benim anneciğim.
Çok güzel değil mi anneciğim? Evet. Kaç tane kuğu var?
Bir, iki, üç, dört var yani dedi.
Tosbik var. Evet anneciğim, çok tatlılar. Yavru, bir tanesi yavru. Annesini.
Aa, yere nerede yiyor?
Niloya burada değil ki anneciğim. Tosbik. Tosbik, Niloya'nın tosbiği bu değil. Bunlar su kaplumbağası.
Ben işte burada durdum. Metin nerede Metin?
Mete de buradaymış. Bu Mete. Mete sen misin Mete? He?
Anneciğim bak. Bu çocuk keyfi atmış.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Tospik şarkısını söyler misin? Tospik, Tospik, canım arkadaşım. Nereye, nereye gidiyorsun Tospik? Ha, burada da ördekler var. Çok tatlılar. Bak bak oynuyorlar. Oyun oynuyorlar birbirleriyle. Birbirlerini kovalıyorlar. Yarışıyorlar. En öndeki diyor ki beni yakalayamaz ki. Bak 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 bu da diyor ki ben de size yetişeceğim diyor.
Vak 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 vak.
Ben de size yetişeceğim diyor. Ördekler nasıl yapıyor Mert Asaf?
Vak vak vak.
Ördekler nasıl yapıyor?
Vak vak vak.
Aa, bak vardı. <laughs> Tavuk geldi. Mert Asaf deve kuşunu eli böyle ham etti yedi. Mert Asaf deve kuşu böyle elini ham etti yedi değil mi anneciğim? Mert Asaf yemek veriyordu. Hop diye yedi. Yedi mi elini anneciğim? Elini yedi. Yemek verdi bütün hayvanlara Mert Asaf yemek verdi.